Evet sevgili seyirciler, Jackie Murat'la neredeyiz? Prag'ın göbeğinde ve Tuna Nehri'nin üzerindeyiz gördüğünüz gibi. Muhteşem bir yerdeyiz burası. Gerçekten Prag çok güzel bir şehirdir. Yani bura tarihler eseriyle dolu bir şehir. Şöyle bakın bakalım Tuna Nehri'ne doğru şöyle güzelce. Şu anda Tuna'nın nehri nereye doğru gidiyor biliyorsunuz Tuna'nın nehri olduğunu. Şöyle güzel güzel tarihi eserlerle dolu şehir. Yanımda gençlerimiz var tabii. Bir sürpriz yapalım dedik. Prag'a geldik buraya böyle.
Abi
Çekoslovakya'nın başkenti Prag'dayız. Ve turumuz devam ediyor.
çok güzel hava.
Hava da güzel yani, soğuk da değil, böyle güzel. Her yer turist dolu. Bakın şöyle.
Biz de turistiz abi.
Biz yerli turist. Biz Türk turisti. Bunlar yabancı turist.
Çek turist abi, konuş.
Evet, şöyle güzel güzel devam ediyor yayınımız.
İngilizce konuşalım dediğin abi.
Evet sevgili seyirciler, nereye gelmiştik tabii ki Prag'dayız. Ve Prag'da insan tabii de karnı da acıkıyor. Alıcıya ne yapmak lazım? Biz buraları bilmediğimiz için tabii vatanın insanın dönerini görünce buraya gelelim. Şöyle içeri gel bağlı. Burada kimle karşılaştık? Sevgili hemşerimiz Cumhur abiyle, Ankaralıymış. Benim gibi Ankara'nın bağları. Evet merhaba abicim.
Merhaba abi.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah
Ben Jackie Murat. Almanya'da kalıyoruz biz. Baden Haber olarak çekim yapıyorum. Nasıl burada durumlar, iyi mi böyle?
Allah'a şükür. İyi.
Ha, vallahi gelince hemen karnımız acıkınca biz de sizi görünce size geldik.
Sizleri gördükçe daha iyi. Teşekkür ederim.
Burada hayat nasıl, iyi mi böyle?
Normal.
Yani Türkiye'miz güzel.
Memleketimiz ayrı bir şeydir. Yani orayı kimse tartışamaz.
Memleketler de güzel. Yani aynı Almanya'da öyle zaten. Vatanımızın hasreti başka.
O başka.
Buraya geldik.
Burada ekmek için.
Güzel güzel. Kaç yıldır buradasınız?
5 yıl oldu.
5 yıl oldu. Çok güzel. Evet sevgili seyirciler, ne diyoruz? Prag'a gelince hemen karnınız acıkınca Cumhur abinin yanına geliyorsunuz ve yemeğinizi burada yiyorsunuz. Saygılar sunuyorum. Çekimlerimiz devam edecek. Evet sevgili seyirciler, yemeğimizi yedik. Hemşerimizin orada Tuna Nehri'nde gezmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi harika görünüm var. Tuna Nehri'nde üzerinde gençlerimle yürüyorum. Güzel güzel. Prag'ın tadını çıkarıyoruz. Şöyle, burada çok turist var gerçekten. Fiyatlar da bayağı pahalı. Tuna Nehri'ne gelmek isteyen, Prag'a gelmek isteyen biraz cebine parasını koysun gelsin. Yoksa yanar valla. Teşekkür ediyorum. Biz buradan memlekete gitmeye devam ediyoruz. Nereye gidiyoruz tabii ki? Evimize. Ne derler? Köylü köyüne, evli evine. Biz gidelim Baden Baden'e. Evet sevgili seyirciler, Jackie Murat'la neredeydik tabii ki? Prag'ın merkezinde ve karşımıza kim çıkıyor? Güzel vatanımızdan güzel insanlarımız çıkıyor. Merhaba, hoş geldiniz Prag'a.
Welcome. I don't understand what you mean.
Şimdi İngilizceyi bırak, ben de speak English, no problem.
So we can go our conversation in English. So yeah.
Şimdi Türkçe geçelim.
<laughs> Kendinizi tanıtabilir misiniz biraz?
Merhaba hocam.
Ben Almanya'dan Baden Haber olarak burada bazı çekimler yapıyoruz.
Tanıtayım. Hı hı.
Siz de gördük, burada memnun olduk yani.
Ben de memnun oldum.
Bir de hatıra kalsın diye şöyle çekim yapalım.
İyi yapmışsın.
Nereden geliyorsunuz?
Ben İstanbul'dan geliyorum ama 4 aydır Konya'dayım.
Abi bırak abi.
Ben aslında Konya'da Erasmus öğrencisiyim. Evet.
Öyle mi? Çok güzel.
Arkadaşım da benim memleketten Çanakkale'den.
Ha, güzel.
Evet.
Nasıl, beğendiniz mi?
Sevdik burayı ya. Vallahi süper yani. Avrupa'daki yani.
Ama size bir şey diyeyim mi? Tavsiye edeyim mi? Bizim bölgemiz var mesela. Baden-Baden, Fransa, Strasbourg. Beklerim sizi oraya da. Misafirimiz olabilirsiniz. Yani öğrenci evlerimiz de var böyle misafir etmek için yani. Yani Diyanet'in Didip Rastatt Merkez Camii dediğiniz zaman direkt Jackie Murat'ı bulursunuz ve benim gençleri bulursunuz burada.
Direkt. Direkt Jack.
Gençlik.
Bunlar bizim gençlik. Ya,
Ben gençliği bir yerden sanki gördüğüm gibi mi ya da birbirine mi benzetiyorum tam anlayamadım ama.
olabilir.
Berlin'den geliyoruz abi. Berlin'de görmüş olabilirsin belki.
Oo.
Olabilir. Ben Berlin'de bulundum ama cidden.
Şimdi biz oradan geliyoruz.
Bizi görmemişsinizdir be abi.
Şaka değil mi? Ciddi diyorum. Bak, kamerayı da çekiyor. Unutma bu sahneyi.
Tamam.
YouTube'da kendine bakabilirsin yani.
Jackie Murat yazınca çıkar mı?
Jackie Murat Prag gezisi çıkar yani.
Ciddi misin?
Tabii lan.
Vallahi.
Let's go! Siz de alkışlayın, alkışlayın. Siz de alkışlayın, alkışlayın. Evet sevgili seyirciler, adam gördüğünüz gibi kovadan, plastikten trompet çalıyor, süper yani. Tebrik ediyorum. Thank you very much mister. Evet sevgili seyirciler, Prag'da farklı farklı görüntülerle karşılaşabilirsiniz. Her yerde bir şov yapıyorlar. Ateş şovu bu da. Tam Mucha Vartol Dali'nin merkezinde şöyle.
Wenn es da wärst und dort, dann könntest du jetzt auf.
Whoa, look at that.